Herkese merhaba, neoldu.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere adet söktürücü ilaçlar, yiyecekler ve bitki çayları hakkında bilgiler vereceğim. Kadınlar için oldukça zor geçen bu dönem için kolaylaştırıcı bilgileri videomuz içerisinde bulabilirsiniz. O yüzden vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Adet söktürücü ilaçlar genellikle hamilelikten korunabilmek amacıyla kullanılmaktadır. Bazı kişiler adet gecikmesi yaşadığı için, bazıları ise gününden önce adet olmak için kullanmaktadır. Doktorlar ise bazı kadınlarda hastalığı tedavi etmek amacıyla da bu ilacı vermektedir. Adet olmak için sadece ilaç tedavisi kullanmanıza gerek yoktur. Uzmanların söylediklerine göre ilaç kullanımı son çare olarak görülmektedir. Adet söktürücü ilaçlar kullanmak yerine adet olmak için bazı bitkisel çaylar aynı etkiyi gösterebilmektedir. Adet gecikmesinin sebepleri arasında yer alan birçok sorun sadece ilaçlarla değil, aynı zamanda bazı bitki ve yiyeceklerle de giderilmektedir. Melisa otu rahatlatıcı ve iyileştirici özelliğiyle bilinmektedir. Ağrılı adet günlerinin en büyük kurtarıcıları arasında yer alan bu ot, özellikle aşırı sancıları hafifletme özelliğine sahip etken maddesi sayesinde doğal adet söktürücü bitkilerin başında gelmektedir. Hayıt otu, vücut dengesini düzenleyici, hormon üretmede son derece etkili bitkiler arasında yer almaktadır. Düzenli kullanımlarda adet öncesi ağrılar, adet sancıları, adet krampları, düzensiz adetler, göğüs ağrısı, adet şişliği ve kanama miktarını dengeleme özelliğine sahiptir. Karabaş otu, idrar yolu enfeksiyonları ve vajinal enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Doğal adet söktürücü ilaçlar arasında yer alan bu ot, içerisinde bulunan etken madde sayesinde regl sancılarını ve adet bozukluklarını dengelemektedir. Sarı kantaron, adet öncesi meydana gelen sendromları en hafife indirgeyerek sağlıklı bir regl dönemi geçirmenize yardımcı olmaktadır. 40 kilit otu, ağrılı ve sızı adet dönemi yaşayanların kurtarıcısıdır. Doğal adet söktürücü etkisiyle alternatif tıbbın en çok kullanılan bitkileri arasında yer almaktadır. Mısır püskülü rahatlatıcı etkiye sahiptir. Adet öncesi ve adet dönemi ağrıları için kullanılmaktadır. Regl ağrılarını hafiflettiği gibi akıntıyı dengeleme özelliğine de sahiptir. Tarçın, alternatif tıbbın en çok tüketilen baharatları arasında yer almaktadır. Kokusu ve lezzetinin yanı sıra adet döneminin doğal ilaçları arasında da yer almaktadır. Şişkinliği önleyici özelliğe sahip olan tarçın, adet sancılarını hafiflettiği gibi kanamayı da düzenlemektedir. Isırgan otu, vücut dengeleyici özelliği sayesinde adet sancılarını dindirmektedir. Bol miktarda C vitamini ve demir içeren bu ot, kan hücrelerini dengeler ve adet sorunu yaşayan kadınlarda düzenleyicidir. Anason, rahatlatıcı ve yatıştırıcı özelliğe sahiptir. Ayrıca regl döneminde meydana gelen ağrı ve krampları en aza indirmektedir. Özellikle zorlu adet dönemi geçiren kadınların regl krampları ve ağrılarına karşı anason çayı içmesi önerilmektedir. Çörek otu, mide bulantısı, kanser, ağrı ve enfeksiyonları giderici özelliğinin yanında doğal adet söktürücü etkisiyle de regl dönemlerinin kurtarıcısı olmuştur. Adet sancılarını hafifleterek dengeli bir regl dönemi geçirmenize yardımcı olmaktadır. Dereotu düzenleyici ve iyileştirici etkiye sahip olmasının yanında regl dönemlerinde de düzensizliği ortadan kaldırmaktadır. Hormonal sıkıntıların giderilmesine yardımcı olan dereotu ister salata yapılarak ister kür şeklinde kaynatılarak tüketilebilir.
Kereviz günlük olarak tüketilmelidir. Adet söktürmede etkili özelliği sayesinde zor günlerinizde yardımcınız olacaktır. Maydanoz en etkili adet söktürücü bitkilerin başında gelmektedir. Rahim uyarıcı olan maydanoz bu yüzden gebelerin tüketmemesi gereken bitkiler arasındadır. Havuç ister salata olarak ister havuç suyu olarak tüketilebilir. Havucun adet söktürücü özelliğe sahip sebzelerden biri olduğu bilinmektedir. Düzenli kullanımlarda sizi oldukça rahatlatacaktır. Zerdeçal çay olarak da kullanılabilmektedir. Ayrıca bal ile karışım yapılarak da tüketilebilir. Aynı zamanda ağrı giderici özelliği de bulunmaktadır. Soğan kür olarak kullanılabilir. Adet gecikmesini önleyen besinlerden biridir. Aynı zamanda adet sökülmesinde oldukça etkilidir. Yulaf oldukça zengin besin değerlerine sahiptir. Vücutta meydana gelen yıkımları önleyerek direnç sağlamaktadır. Özellikle regl döneminde yorgunluk ve ağrı yaşayan kadınların yulaf tüketmesi hem iyi bir direnç hem de kuvvetli bir adet söktürücü etkisi göstermektedir. Nar suyu düzenli olarak tüketildiği takdirde adet gecikmelerinin önüne geçer ve kanamaları hızlandırarak sökülmeye etki eder. Biberiye bitkisi yalnızca adet söktürücü özelliğiyle değil, aynı zamanda adet sancılarını azaltma özelliğine de sahiptir. Doğal kist tedavisinde de kullanılan biberiye, rahimde meydana gelen hastalıkların önlenmesinde son derece etkilidir. Zencefil doğal ağrı kesici özelliğine sahiptir. Adet sancılarına ve adet kramplarına iyi gelmektedir. Adet söktürücü bitkiler arasında yer alan zencefil, rahim ve yumurtalık kanserini önleyici ve tedavi edici özelliğe de sahiptir. Adaçayı östrojen hormonu içermektedir. Adet döngüsünü düzenleyici doğal ilaçlar arasında yer almaktadır. Adet görmekte zorluk yaşayan kadınların kurtarıcısı olan bu bitki, rahimde meydana gelen kist oluşumlarının da önüne geçmektedir. Civan perçemi alternatif tıbbın temel bitkileri arasında yer almaktadır. Aynı zamanda birçok ilacın da etken maddesi olarak bilinmektedir. En etkili adet söktürücü bitkiler arasında gösterilen civan perçemi, rahimde meydana gelen kist, yara ve iltihapların önlenmesinde yardımcı olmaktadır. Üvez meyvesi antioksidan özelliği sayesinde iyileştirici bir etkiye sahiptir. Kadınlarda görülen adet ağrılarını ve kramplarını en aza indiren bu meyve rahatlatıcı özelliğe sahiptir ve taze bir şekilde günlük tüketebileceğiniz gibi kaynatarak çayını da içebilirsiniz. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tekrar iyi seyirler. Rezene çayı bir bardak suya 10 gram rezene eklenerek kaynatılarak yapılmaktadır. Çayın demlenmesi beklenir ve günde 2 fincan içilebilmektedir. Papatya çayı adet söktürücü bitki çayları arasında çok etkilidir. Ancak tek başına değil, biberiye bitkisiyle karıştırılıp içilmelidir. Kekik çayı adet söktürücü bitki çayları arasında yer almaktadır. 1 su bardağı kaynatılan suya 1 çorba kaşığı kekik eklenerek 5 dakika bekletilir ve içilir. Günde 2 bardak içilmesi yeterlidir. Kantaron çayı 1 su bardağı kaynatılan suya 1 çorba kaşığı kantaron eklenerek 15 dakika demlenmesi beklenir. Günde 2 kere içilmelidir. Civan perçemi çayı 5 gram civan perçemini Bir su bardağı su ile kaynatılır ve içine bal eklenerek içilmektedir. Biberiye çayı regl söktürücü bitkiler arasında yer almaktadır. Bir bardak suya 10 gram biberiye eklenir ve 10 dakika kaynatılır. Günde 2 bardak içilebilir. Tarhun çayı adet söktürücü özelliğiyle bilinmektedir. Bir bardak kaynamış suya 4 gram eklenerek 10 dakika bekletilir. Daha sonra günde 2 kez içilebilmektedir. Melisa çayı 1 tatlı kaşığı melisa ile 1 bardak suyun 5 dakika kaynatılması sonucu oluşur. Günde 3 bardak içilebilir. Nane çayı, adet söktürücü özelliği bulunan nane çayı 1 tatlı kaşığı nane ile 1 bardak suyun kaynatılması sonucu oluşur. Günde 2 bardak içilebilmektedir. Isırgan otu çayı, 1 çay kaşığı kurutulmuş ısırgan otunu kaynamış suya atıp 10 dakika demlenmesi için beklenilmektedir. Demlendikten sonra günde 3 bardak içilebilmektedir. Ada çayı adet söktürücü etkisiyle bilinmektedir. 1 tatlı kaşığı ada çayı kaynamış suya atılır, 5 dakika beklenir ve günde 2 bardak içilebilmektedir. Zencefil çayı, 1 bardak taze zencefili 10 dakika kaynayan suda bekletilerek tüketilmektedir. Acı ve baskın bir tada sahip olan zencefil çayı içerisine bal ekleyip tüketebilirsiniz. Kiraz sapı çayı kurutulmuş kiraz saplarından elde edilmektedir. 1 bardak su ile kaynatılır ve günde 3 bardak içilebilmektedir. Havuç tohumu çayı 1 bardak kaynamış suya 10 gram havuç tohumu atılarak yapılmaktadır. Çayın demlenmesi için en az 10 dakika beklenilmelidir. Kuş dili çayı bal ile kaynatılarak günde 3 defa içilebilmektedir. Adet sancısı ve adet kanaması için oldukça önemlidir. Adet söktürücü besinler ve ilaçlar bu şekildeydi. Açıklama kısmındaki içeriklerimizde çok daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.